Merhaba, bugün menisküs yırtıkları hakkında konuşacağız. Biraz hani yırtıklar nedir, nasıl oluşur, nasıl bir tedavi yöntemi izliyoruz, bunların hepsi hakkında ufak ufak bilgiler vermeye çalışacağım. Ee, öncelikle ufak, daha önce bahsetmiştim gerçi ama yine de bir menisküs yırtıkları, menisküs nedir bundan bahsetmek istiyorum. Menisküs dizinizin içerisinde bulunan e, iki tane hilal şeklinde yapı. Bunlar ne kıkırdak gibidir, ne kemik gibidir. Tam böyle kulak memenizi hissettiğiniz kıvamda e, sertliği olan yapılardır. Başlıca amacı siz hareket ederken, yürürken, koşarken iki kemiğinizin birbirine, yani uyluk kemiğinizle kaval kemiğinizin birbirine çarpmasını engellemektir ve eklem yüzeyini tamamlamaktır. Dizinizin hareketleri sırasında da bu hareketin aşırı derecede kaymasını engellemektir. Ee, spor yaparken, yürürken, ters bir hareket yaptığınızda, aniden bir e, takılma yaşadığınızda, vücudunuzla kaval kemiğiniz ters yönlere döndüğünde, bir trafik kazası geçirdiğinizde ya da sürekli koşan bir insanın bu vurma hareketi sebebiyle menisküslerde oluşan bir aşınma nedeniyle yırtıklar oluşabilir. Ee, yırtık çeşitlerinden gideceğim burada. Öncelikle işte e, basit yırtıklar vardır. Bunlar işte siz M R çektirdiğiniz zaman M R raporuna bakarsanız şayet grade bir, grade iki dejenerasyon diye yazar. Bunlar önemli yırtıklar değildir bizim için. Ee, dejenerasyon denen şey menisküsünüzde olan aşınmadan ibarettir. Başka bir şey değil. Bunun dışında birkaç çeşit yırtık şekli vardır. Birincisi, bizim tedavimizi planlarken menisküsün neresinin yırtıldığı ve yırtığın, e, çeşidi önemlidir. Yani eğer yırtık eklem içine doğru uzanan bir yırtıksa bizim burada yaptığımız işte kurtarabildiğimiz menisküsü kurtarmak, bir kısmını da temizlemektir. Eğer yırtık çok parçalı, paramparça olmuş bir yırtıksa şayet o zaman orada ufak bir temizleme yapıp, e, aynı eskiler hatırlar, benim yaşımdakiler, camlara taş çarptıktan sonra o çatlakların etrafı bir yuvarlakla çizilirdi. Ona benzer bir işlem yapmak. Mümkün olduğunca az menisküs alaraktan menisküs yırtığının kendi kendine büyümesini engellemektir.
Şimdi bizim burada bir e, menisküsün içine doğru uzayan yırtık şeklimiz var ki şu anda görüyor olmanız lazım. Bu yırtıkta bizim yaptığımız şey iyileşebilecek menisküsü tamamen tamir etmek oluyor. Geri kalan kısmında iyileşmeyecek çok aşılmış bir kısım varsa burayı temizlemek oluyor. Ki bizim kova sapı yırtığı dediğimiz yırtık vardır. Bunlar birkaç çeşit olur. Hani şu anda muhtemelen e, videonun her yerinde bununla alakalı fotoğrafları görüyorsunuz zaten. Bu yırtıklarda ise bizim iyileşme şansımız çok yüksektir. Ve bu tip yırtıkları biz genelde özel dikişlerle birlikte aynı bu şekilde tamir ederiz. Ee, bunun dışında ilerleyen yaşlarda dizimizin içerisindeki kireçlenme arttığı zaman oluşan parçalı yırtıklar vardır. Bu menisküsün bütün bedenini tamamen sarmış, işte parçalanmış, tamir etmeyle birlikte toparlayamayacağımız bir yırtık şeklidir. Bu yırtıklarda genel olarak temizlemeyi tercih ederiz. Bizim ameliyatlarımız, yani bu menisküs ameliyatlarımız genel olarak artroskopi dediğimiz kapalı yöntemle yapılan ameliyatlardır. Ameliyat sonrası e, ameliyatın şekline göre işte üstüne basmama ya da basma kararını doktorunuz verir. Genel olarak temizlik yapılacaksa şayet aynı gün üstüne basmanızın herhangi bir sakıncası yoktur. Ama tamir yapılacaksa belli bir süre üstüne basmamanızı isteriz. Ertesi gün hareketleriniz başlar, bunları düzenli olarak yapmanız gerekir. Burada konu şu. Eğer üstüne direkt basma şansımız olan bir ameliyat varsa niye tamir yapıyoruz? Çünkü menisküsler bize lazım. İlerleyen zamanlarda menisküs olmadığı durumlarda dizinizde oluşabilecek kireçlenmeyi engelleyebilmek için bizim her halükarda menisküsleri mümkün olduğunca korumamız gerekiyor. Menisküslerle anlat, ilgili anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.